Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. 2021 Kasım Aralık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Yeni sorular yayınlamaya devam edeceğiz. Bu yüzden bildirimleri açık tutalım arkadaşlar ve hemen başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi dokunun tanımıdır? Kanın vücudumuzda dolaşmasını sağlayan organlardır. Vücudun canlılık fonksiyonlarını yerine getiren aynı yapı ve görevdeki hücreler topluluğudur. Hücreleri oluşturan küçük organ topluluklarıdır. Yediğimiz gıdaların sindirilerek vücudumuza yararlı hale getirilmesi işlemidir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aynı yapı ve görevdeki hücreler topluluğuna biz doku diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle aşağı inelim. Bunun sıralaması da sınav sorusudur. Yani hücre, doku, organ, sistem şeklinde sıralaması sınav sorusudur. Ayrı ayrı tanımı da sınav sorusudur. Hücre neydi? Bağımsız yaşardı. Vücudun en küçük canlı birimiydi. Hücre zarı vasıtasıyla beslenirdi. Dokuyu zaten söylemiştik arkadaşlar. Organ ise belirli dokuların aynı amaç için bir araya geldiği birimdi. Sistem yine sınav sorusuydu. Aynı amaç için bir yapı içinde çalışan organlar bütünüydü arkadaşlar. Geldik diğerine. Aşağıdakilerden hangisi eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması ve kendiliğinden normal konumuna dönememesi halidir? Kırık, çıkık, incinme, burkulma. Doğru cevabımız B şıkkı çıkık olacaktır arkadaşlar. Bazı sınav sorularında kalıcı kelimesini verirdi, bazılarında vermezdi. Eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması ve kendiliğinden normal konumuna dönememesi haline biz çıkık diyoruz. Burkulmada anahtar kelimemiz anlık zorlanma, zedelenme şeklindeydi. Kırıkta ise herhangi bir nedene bağlı olarak kemiğin anatomik bütünlüğü veya sınavda şu şekilde verir, kemik dokusu bütünlüğünün bozulmasına biz kırık diyorduk arkadaşlar. Burkulma ise yine söylediğim gibi oynar hareketli eklem yüzeylerinin anlık olarak birbirinden ayrılmasıyla, eklemlerin zorlanmasıyla ortaya çıkan en hafif zedelenmeyi de incinmeyi de zaten biliyoruz. Geldik 3'e. Şekilde soru işaretiyle gösterilen güç aktarma organının adı nedir? Aks, şaft, vites kutusu, kavrama. Doğru cevabımız A şıkkı aks olacaktı arkadaşlar. Aks neydi? Diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere ileten güç aktarma organıydı. Peki şaft neydi? Vites kutusundan gelen hareketin diferansiyele iletilmesini sağlayan güç aktarma organıydı. Şimdi bu soru bir de nasıl gelir? İşte bu şekilde gelir. Arkadaşlar burayı lütfen ekran görüntüsü olarak mutlaka alalım. Bize aksı sordu ama başka bir sınavda şaftı sorar, vites kutusunu sorar, olur mu? Burası bizim için önemli. Bir de bu şekilde gelir arkadaşlar. Araç güç aktarma organlarının adları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir şeklinde sınavlarımızda görüyoruz. Yani şaft, diferansiyel, aks olacaktır. Şu anki görselimizin sıralaması. Yani biz ne yapacağız? Burayı mutlaka öğreneceğiz ve ekran görüntüsü alacağız. Geldik diğerine.
Araç geçme ile ilgili aşağıda verilen kurallar hangi sıra ile uygulanmalıdır? Birincisi, geçiş şeridinde yeteri kadar ilerlemek. İkincisi, sola dönüş lambası ile işaret vermek. Üçüncüsü, takip mesafesi kadar önceden sol şeride geçmek. Dördüncüsü, sağa dönüş lambası ile işaret vermek. Sıralama A şıkkı 1, 2, 3, 4, B şıkkı 2, 1, 3, 4, C şıkkı 2, 3, 1, 4, D şıkkı 3, 4, 1, 2. Doğru cevabımız C şıkkı 2, 3, 1, 4 şeklinde olacaktır. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Sollamaya çalışıyoruz. Yani önümüzdeki aracı geçmeye çalışıyoruz. Yani ne yapacağız öncelikle? Sollama yapacağımız için sola dönüş lambasını vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra sol şeride geçeceğiz ve takip mesafesi kadar önceden sol şeride geçeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Daha sonra yeteri kadar ilerleyeceğiz. Yeteri kadar ilerledikten sonra tekrar kendi şeridimize, yani bulunduğumuz sağ şeride tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Geldik 5'e. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? Eklem bölgesindeki şişliği azaltmak için turnike uygulanması, şişlik ve ağrıyı azaltmak için öncelikle soğuk uygulama yapılması, eklemdeki ağrıya rağmen hemen hareket ettirilmesi, burkulma ayakta ise kalp seviyesinden aşağıda tutulması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Burkulma neydi? Tekrar hatırlayalım. Oynar hareketli eklem yüzeylerinin anlık olarak birbirinden ayrılmasıydı. Eklemlerin zorlanmasıyla ortaya çıkan en hafif zedelenmeydi arkadaşlar. Burkulmalarda eklem sıkıştırıcı bir bandajla tespit ediliyordu. Yani şişlik ve ağrıyı azaltmak için tabii ki soğuk uygulama yapabiliriz. Kalp seviyesinden aşağıda değil yukarıda tutacağız ve hareket ettirmeyeceğiz. Geldik 6'ya. 4 zamanlı bir dizel motorunda emme zamanında silindirlere hangisi emilir? Hava, benzin, motorin, karışım. Doğru cevabımız A şıkkı. Hava emilir arkadaşlar. Dizel motorlardan bahsediyoruz. Emme zamanında silindirlere hava emilir. Şimdi 4 zamanlı dizel motorlarda zamanların oluşum şeklini şu anda da görüyoruz arkadaşlar. Ne demişti bize sorumuzda? 4 zamanlı bir dizel motorda emme zamanında silindire hangisi emilir demişti. Biz de hava emilir demiştik. Yani A şıkkını işaretlemiştik. Yani birinci zaman oluyor bu. Sınavlarda ikinci zaman, üçüncü zaman, dördüncü zaman da gelebilir. Hava pistonla sıkıştırılır dediği zaman ikinci zamanı işaretleyeceğiz. Yani sıkıştırma zamanını, sıkışmış havanın üzerine enjektörle mazot yani motorun püskürtülür dediği zaman yanma zamanını işaretleyeceğiz. Yanma sonucu oluşan pis gazlar egzozdan dışarı atılır dediği zaman da egzoz zamanını yani dördüncü zamanı işaretleyeceğiz arkadaşlar. Dizel motorlarda zamanların oluşumu önemlidir. Her biri de sınav sorusudur.
Şekildeki trafik işareti hangisini bildirir? Geçme yasağı sonunu, hız sınırlaması sonunu, araç trafiğine kapalı yolu, öndeki taşıtı geçme yasağını. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Öndeki taşıtı geçme yasağını bize bildirir. Levhamızı yukarıdan aşağıya şöyle düz bir çizgi çekseydik o zaman da sonu kelimesini ekleyecektik arkadaşlar. Geldik 8'e. Karter aşağıdakilerden hangisine depoluk eder? Motor yağına, araç yakıtına, fren hidroliğine, soğutma suyuna. Doğru cevabımız A şıkkı motor yağına depoluk edecektir. Birazdan bir soru daha çözeceğiz. Nasıl aklımızda tutuyorduk? Karter yağlama, yağlama karter şeklinde aklımızda tutuyorduk. 9'dayız. Aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? Şişlik, kızarma, işlev kaybı, hareket ile azalan ağrı. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir önceki soru çözümünde hani söylemiştim ya arkadaşlar, hareket ile artan, hareket ile azalan ağrı der sınavlarda, aman diyeyim dikkat edin, hareket ile artan ağrı olur demiştim. Şişlik tabii ki olur, kızarma olur, işlev kaybı olur. Şimdi yıldızlı not olarak söylemek gerekirse bakın oynar eklem yerleri nerelerde? El ve ayak bilekleriydi. Diz, dirsekler, bunlar oynar eklem yerleriydi değil mi arkadaşlar? Kazazedelerde kırık, çıkık, burkulma hareket sistemini ilgilendiren konulardı. Kırık, çıkık ve burkulmalarda kazazedeye uygun pozisyon verilirdi. Sonra hasar gören bölge sabitlenir, hareketsizliği sağlanırdı. Neden biz onu yaparız? Eğer sabitlemezsek kırık kemik uçları olur ya, hani kırık kemik uçları hareket ettikçe dokulara ve hayati organlara zarar verebilirdi arkadaşlar. Bu yüzden hareketsizliğini sağlıyoruz. Şişliği azaltmak için biraz önce de söylediğim gibi kalp seviyesinden yukarı kaldırıyoruz ve soğuk uygulama yapıyoruz. 10'dayız. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına ne ad verilir? Şok, yara, koma, tıkanma. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bakın bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına biz yara diyoruz. Şimdi orada bir de ne var? Koma var. Koma neydi? Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybıydı arkadaşlar. Şok neydi? Organlara, özellikle beyne yeterli miktarda kan gitmemesi sonucu vücuttaki yaşamsal işlevlerin azalması durumuna biz şok diyorduk. Bir de orada tıkanma var. Kısmi tıkanma vardı. Bir de tam tıkanma vardı. Tam tıkanma bizim için çok daha önemli. Çünkü kişi nefes alamaz, konuşamaz değil mi? İki elini boğazına götürür. Bu şekilde tam tıkandığını belli etmeye çalışırdı. Hani gemlik zeytinin boğazımızda kalması diyorduk biz ona. Ve Heimlich manevrası uygulanırdı. Yani Heimlich, gemlik şeklinde aklımızda tutuyorduk. Kısmi tıkanmada kişi konuşabiliyordu arkadaşlar. Geldik 11'e.
Uzun bir soru ama dikkatli okuyalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kafatası ve omurga yaralanmalarında yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Trafik kazalarında ölümlerin %80'i kafatası ve omurga yaralanmalarından olmaktadır. Bu yaralanmalarda bilinçli ilk yardım sakatlıkları önler ve hayatı kurtarır. Hemen şıklara bakalım. A şıkkı kazazedenin yalnız bırakılması. B şıkkı baş, boyun, gövde ekseninin korunması. C şıkkı bilinci açıksa hareket etmesinin sağlanması. D şıkkı hava yolu açıklığını sağlamak için koma pozisyonu verilmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aslında sorunun bu kadar uzun olduğuna aldanmayın. Bize sorduğu şey şu: kafatası ve omurga yaralanmalarında hangi ilk yardım uygulanır diyor arkadaşlar. Tabii ki ayrılmaz üçlü diyorduk değil mi biz? Baş, boyun, gövde, baş, boyun, gövde eksenin korunmasına dikkat ediyorduk. Evet, kafatası yaralanması önemlidir. Omurga yaralanması önemlidir. Bir kişinin yani bizim küçük bir hatamızda bile yaralı kişi ya da veya kazazede felç kalabilir arkadaşlar ve ölümle de sonuçlanabilir. Yani çok çok önemli. Bu ayrılmaz üçlüyü unutmuyoruz. Baş, boyun, gövde eksenin korunmasına dikkat ediyoruz. Öyle koma pozisyonu falan da verilmiyor arkadaşlar. O koma pozisyonu nasıldı? Yan yatış pozisyonu veriliyordu. Hadi onu da söylemiş olduk. Geldik 12'ye. Yerleşim yeri içindeki yollarda aksine bir işaret yoksa minibüs, otobüs ve kamyon için azami hız saatte kaç kilometredir? 20, 30, 40, 50. Doğru cevabımız D şıkkı saatte 50 kilometredir. Şimdi minibüs için konuşalım. Yerleşim yeri içerisinde 50 idi. Yerleşim yeri dışında şehirler arası çift yönlü karayolunda 80'di. Minibüs için konuşuyoruz arkadaşlar. Bölünmüş yolda 90'da, otoyolda 100'dü. Otobüse gelirsek yerleşim yeri içerisinde 50 idi. Yerleşim yeri dışında şehirler arası çift yönlü karayolunda 80, bölünmüş yolda 90, otoyolda 100'dü. Kamyona gelirsek yerleşim yeri içerisinde 50, yerleşim yeri dışında şehirler arası çift yönlü karayolunda 80, bölünmüş yolda 85, otoyolda da 90 şeklindeydi arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması otomatik vitesli araç için sakıncalıdır? Aküsünün tam şarj edilmesi, hava filtresinin değiştirilmesi, buji kablolarının yenilenmesi, iterek veya çekerek çalıştırılması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yani otomatik vitesli araç iterek veya çekerek çalıştırılmıyor arkadaşlar. Sakıncalı olacaktır. Tabii ki akü tam şarj edilebilir. Bunda bir sıkıntı yok değil mi? Ya da hava filtresini değiştirdiğimiz zaman neden bir sıkıntı olsun ki, zamanı geldiği zaman hava filtresini zaten değiştirmemiz gerekiyor. Buji kabloları da yine aynı şekilde. Geldik 14'e. Aşağıdakilerden hangisi yağlama sisteminin parçasıdır? Distribütör, karbüratör, karter, alternatör.
Doğru cevabımız C şıkkı karter olacaktır. Hani biraz önce de söylediğim gibi nasıl aklımızda tutuyorduk? Yağlama karter, karter yağlama şeklinde aklımızda tutuyorduk. Karbüratör önemliydi. İçten yanmalı motorlarda motorun silindirlerinde yanacak benzin hava karışımını sağlayan aygıttı. Yani karbüratör denildiği zaman şöyle bir karışım bizim aklımıza geliyordu. 15'teyiz. Köprücük kemiği kırıkları tespitinde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Üçgen sargı, tel atel, tahta atel, ince rulo sargı. Bir önceki videomuzda çok çok detaylı ayrıntılı anlatmıştım. Bakalım kimler izlemiş o videomuzu. Doğru cevabımız A şıkkı üçgen sargı kullanılıyordu değil mi arkadaşlar? Bakın şu an görselde de kırmızı şeklinde olan köprücük kemiğidir. Hani bu şekilde sizlere vermek istedim. Bir önceki videomuzda daha daha ayrıntılı anlatmıştım. Hani izlemeyenler onu da izlerse çok çok daha iyi olur. Geldik 16'ya. Normal yetişkin bir insan kanama sonucu vücudundaki kanın yüzde kaçını kaybederse hayati tehlike oluşur? 5, 10, 15, 20. Doğru cevabımız D şıkkı %20'sini kaybedersek hayati tehlike oluşuyordu. Bakın kanama kanın damar dışına çıkmasıydı. %20 kaybedilir ise hayati tehlike oluşurdu. Vücudun 1/13'lük kısmı kandı arkadaşlar. Bu da işte 5-7 litreye denk geliyordu. 17. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Kontrolsüz kavşağı, demiryolu geçidini, ana yol tali yol kavşağını, döner kavşak yaklaşımını. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Üçgen içerisinde çarpı varsa kontrolsüz kavşak diyorduk arkadaşlar. 18'deyiz. Şekle göre araç sürücüsü hangi şeritleri kullanabilir diyor. Dikkatli bakalım şöyle görselimize. 1 ve 2, 1 ve 3, 2 ve 3, 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yani 2 ve 3 nolu şeritleri kullanabilir. Zaten araç 3 nolu şeritte arkadaşlar. 2 nolu şerit de orta şerittir. Sadece sollama için kullanılır. Yol çizgilerine baktığımız zaman da 3 nolu araç kesikli yol çizgi tarafında değil mi? 2 nolu tarafa geçti. Yani 2 nolu şeride geçtiği zaman 1 nolu şeride geçemez arkadaşlar. Çünkü bu sefer düz devamlı çizgi tarafındadır. Yani 2 ve 3 nolu şeritleri kullanabilir. 19. Aşağıdakilerden hangisi motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? Rot, amortisör, diferansiyel, helezon yay.
Doğru cevabımız C şıkkı diferansiyel olacaktır. Bakın diferansiyelin görevi neydi? Vites kutusundan gelen hareketi akslara iletildi. Yani motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapardı. 20'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi taşıt giremez işaretidir? Dikkatli bakalım. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yani A şıkkı taşıt giremez anlamında. B şıkkı zaten dikkat değil mi arkadaşlar? Onu biliyoruz. C şıkkı bisiklet giremez anlamında. D şıkkı ise treyler giremez anlamında. 21'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi karayollarında yük veya yolcu taşımak amacıyla kullanılır? Mesleki yeterlilik belgesi, zorunlu trafik sigorta belgesi, tescil belgesi, sürücü belgesi. Doğru cevabımız A şıkkı mesleki yeterlilik belgesi olacaktır arkadaşlar. Ve geldik 22'ye. Trafik görevlisinin hangi hareketi sürücüler için sağa yanaş ve dur talimatını içerir? Dikkatli bakalım. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Trafik görevlisine baktığımız zaman sağ elini sağ tarafa doğru çeviriyor. Yani sağa yanaş diyor. Sol elinde yukarı kaldırmış. Yani dur diyor. Yani ne diyor? Sağa yanaş ve dur diyor arkadaşlar. A şıkkı trafiği hızlandırma işaretiydi. Biz birini çağırırken hani yine bu şekli yapıyoruz değil mi? Elimizi hızlı bir şekilde sağlıyoruz. Yani gel gel der gibi trafiği hızlandırma işareti. B şıkkı ise geceleyin geç işareti. D şıkkı ise yol sadece kolların gösterdiği yönde trafiğe açıktır işareti. Geldik 23'e, bir tablo sorusu. Tabloda trafikteki araç sayısı ve bir yıl içindeki trafik kazalarına bağlı olarak ölen insan sayısı verilmiştir. Bu bilgilere bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncelikle şöyle bir tablomuza bakalım arkadaşlar. Ülkeler verilmiş, araç sayısı verilmiş ve ölü sayısı verilmiş. Hangisi söylenebilir? A şıkkı araç sayısına oranla ülkemizdeki trafik kazalarındaki ölümün daha fazla olduğu, ülkemizde trafik işaretleri ve görevlilerinin sayısının yetersiz olduğu, ülkemizdeki trafik yoğunluğunun diğer ülkelerden daha fazla olduğu, ülkemizdeki karayolu yapısının diğer ülkelerden daha geri düzeyde olduğu. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Tabloya baktığımız zaman araç sayısına oranla ülkemizdeki trafik kazalarındaki ölümün daha fazla olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. 24. Trafik kurallarına harfiyen uyan bir sürücü için hangisi söylenir? Saygısız, bencil, korkusuz, farkındalık kazanmış.
Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır değil mi? Bakın trafik kurallarına harfiyen uyuyor. Helal olsun ona, farkındalık kazanmış. Tebrik edelim. Geldik 25'e. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Araçta elektrikli koltuk sisteminin bulunduğunu, yakıt deposu kapağının doğru kapatılmadığını, emniyet kemerinin takılı olmadığını, hava yastığı sisteminde bir arıza olduğunu. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır değil mi? Bakın emniyet kemerinin takılı olmadığını bize bildiriyor. Zaten görselden de biz bunu çok rahat anlıyoruz. 26. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması hangisine neden olur? Aracın maksimum hızının artmasına, lastiklerin daha çabuk aşınmasına, fren sisteminin arızalanmasına, yakıt tüketiminin azalmasına. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yaz ayında kış lastiği kullanılır mı? Kullanılmaz değil mi? Ne olur daha çabuk aşınır. Geldik 27'ye. Yağ seviyesi normalin çok altında iken motorun çalışması devam ettirilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Motor gücünün artması, motorun çabuk soğuması, motorun aşırı ısınarak zarar görmesi, motorun normal çalışmasını sürdürmesi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bakın yağ seviyesi normalin çok altında arkadaşlar. Biz motor çalışmasına devam ediyoruz. Yani motor aşırı ısınacaktır ve zarar görecektir. Parçaları da zarar görecektir. 28. Şekildeki kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Şöyle görselimize dikkatli bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 2, 1, 3, 3, 1, 2, 3, 2, 1. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Şu an orada bir trafik polisi var mı? Bir görevli var mı? Bir levha var mı? Hayır, yok. Yani kavşak kontrolsüzdür ve düz giden araçlar dönecek olan araçlara göre öncelik hakkına sahiptir. Yani bir nolu araç dönüş yaptığına göre en son geçecektir arkadaşlar. Tabi benim bu söylediğime göre hemen şöyle bakıyoruz şıklara. A, B, C şıklarını hemen eleyip işaretleyebiliriz. Ama biz mantığını her zaman anlayalım. Bir nolu araç dönüş yaptığı için en son geçecektir. 2 ve 3 nolu araçlar ikisi de düz gidiyor ama sağdakine yol verme kuralını hatırlıyoruz. Yani 2 nolu aracın sağında kalan 3 nolu araç ilk geçecektir. Bir de en son geçecek dediğimize göre sıralama 3, 2, 1 şeklinde olacaktır. Arkadaşlar bu video bittikten sonra lütfen hemen aşağıda ilk yorumda 95 görsel soru linki var. Daha doğrusu neredeyse her sınavda çıkan sorular diye alt alta ekledim. Lütfen onlara da bakmış olalım, olur mu? Hem gireceğiniz ayın sorularına hem de bir önceki ayın sorularına lütfen bakmış olalım arkadaşlar.
Geldik 29'a. Taşıtlarla ilgili aşağıdaki hallerden hangisi durma örneğidir? 5 dakikadan fazla beklemek, 5 dakikadan az beklemek, yük yüklemek veya boşaltmak, yolun kapalı olması durumunda beklemek. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yolun kapalı olması durumunda beklemek durma örneğidir arkadaşlar. Trafik polisi dur dedi, durduk. Kırmızı ışık yandı, durduk. Önümüzdeki araç durdu, biz durduk. Bu durmadır. A şıkkı park etmeye girer. B şıkkı yine duraklama, C şıkkı da yine duraklama şeklindedir. Eğer biz 5 dakikadan fazla bekleyeceksek bu park etmeye giriyordu. Geldik 30'a. Aşağıdakilerden hangisi motorun harareti yükseldiğinde yapılması gereken işlemlerdendir? Motorun üzerine su dökülmesi, klimanın çalışıyorsa kapatılması, motorun stop edilerek soğuk su ilave edilmesi, motorun stop edilerek soğuk antifriz ilave edilmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bakın motor hararet yapmış değil mi arkadaşlar? Yani klima çalışıyorsa tabii ki kapatacağız ki hani motora daha fazla yük binmesin diye. Ve geldik 31'e. Bu sorunun cevabını sizlerden bekliyorum. Aşağıdaki organlardan hangisi göğüs boşluğunda bulunur? Mide, böbrekler, akciğerler, safra kesesi. Arkadaşlarım buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni sorular yayınlamaya devam edeceğim. Bu yüzden bildirimleri mutlaka açık tutalım. Hani soruları kaçırmamış olursunuz. İlk yoruma sabitlediğim soruları lütfen tekrar söylüyorum. Neredeyse her sınavda çıkan sorularda alt alta ekledim. Lütfen onlara bakmış olalım. Gireceğiniz ayın soruları ve bir önceki ayın sorularını da lütfen çözmüş olalım arkadaşlar. Ve sınav tarihinize kadar yayınlayacaklarımızı da kaçırmazsanız inşallah sınavdan başarılı olursunuz diye ümit ediyoruz. Tekrar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.